Ülkemizde yaşanan Covid on dokuz salgınından sonra kefen fiyatları artış gösterdi. Bakalım şu anda bir kefen fiyatı ne kadar?
Hasse kumaştan kırk iki, kırk sekiz, elli tel diye geçer. Akfil kumaş derler eskiler. Ee, kefenden çift en diye geçer. yedi metre yaparız mesela. O şekil. Ondan sonra malzemeleri sünger, sabun, tütsü, pamuk, eldiven, ondan sonra peştemali, havlusu takım yapar. Böyle pakete koyar, müşteriye veririz. Kadında yazma koyuyoruz. Başka değişen bir şey yok.
Bir kefen fiyatı ne kadar?
beş yüz T L kefen fiyatımız.
Peki bundan önceki dönemlerde fiyatlar nasıldı?
Valla pandemi gibi, pandemiden önce iki yüz elli idi. Sonra bütün fiyatlar yükseldiği gibi aynen kefen de yükseldi. Ondan sonra şu an beş yüz. Ama daha sonra ne olur bilemiyoruz. Şu an beş yüz.